Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market otuz Nisan iki bin yirmi dört Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Aknaz marka yarım yağlı toz peyniri geliyor bin beş yüz gram. Satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira olacak. Tek süt tam yağlı taze kaşar peyniri bir kilogram iki yüz on dokuz lira. İçim yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz otuz dokuz lira. Tam yağlı yoğurt bir buçuk kilogram kırk dokuz buçuk lira. Aknaz yarım yağlı dilimli toz peyniri bir kilogram yüz seksen dokuz lira. Peysan yarım yağlı süzme peynir altı yüz gram yetmiş dokuz lira. Tek süt yöresel dil örgü çeçil peyniri iki yüz gram elli dokuz buçuk lira. Labne çeşitleri içim marka yirmi dokuz buçuk lira. İçim kefir çeşitleri on yedi buçuk lira. Sek naneli ayran bir litre yirmi altı buçuk lira. İçim krema çeşitleri yirmi üç buçuk lira. Sek yüzde üç yağlı süt bir litre otuz iki buçuk. Pınar yüzde sıfır buçuk yağlı süt bir litre yirmi bir lira. Pınar Ege'den organik süt bir litre otuz yedi buçuk lira. Filiz yumurtalı bukle makarna on dokuz lira. Hasata bulgur çeşitleri bir kilogram yirmi altı lira. Ülker tereyağı üçlü paket elli yedi buçuk lira. Banvit piliç salam bir kilogram kırk dokuz buçuk lira. Namet soslu döner üç yüz gram doksan dokuz buçuk lira. Namet dana kangal sucuk beş yüz gram yüz yetmiş beş lira. Piliç kasap köfte bir kilogram doksan dokuz lira. Dondurma sade ve kakaolu beş yüz gram doksan lira. Sade ilikli kemik suyu dörtlü paket otuz dokuz buçuk lira. Patatesli mısır kraket kırk dokuz buçuk. Üçgen mantı elli dokuz buçuk.
Patates iki buçuk kilogram doksan dokuz buçuk lira. Şölen beyaz çikolata kaplamalı kek yirmi dört buçuk. Şölen sütlü çikolata kaplamalı bisküvi on bir yetmiş beş. Bombastik dokuz lira. Papita draje şekerli kakaolu bisküvi on bir yetmiş beş. Biskolata Nirvana çikolata kaplı fındıklı gofret yirmi dört buçuk. Nutimax ekstra fındık parçacıklı gofret otuz dokuz lira. Ozmo çikolatalı krema dolgulu bisküvi yirmi dört buçuk. Ozmo araba figürlü sütlü çikolata on dört buçuk. Ozmo sütlü kremalı kornet kırk beş lira. Nutmaster kakaolu fındık kreması elli yedi buçuk lira. Ülker Hanımeller asorti kurabiye on yedi buçuk. İlk kez BİM'de satılacak Eti Kraks pizza çeşnili çubuk kraker yedi lira. Ülker Olala frambuaz soslu mini sufle yirmi dokuz buçuk. Yer fıstığı ezmesi çeşitleri kırk dokuz buçuk. Ülker Biskrem kakao kremalı bisküvi on beş lira. Haribo yumuşak şeker yirmi yedi buçuk. Ülker dokuz kat çilek aromalı gofret on yedi buçuk lira.